Eğer bu konuyla ilgili sonuç almak için greve çıkmak, grev yapmak gerekiyorsa işçilerimiz ve sendikamız bir bütündür. Bu mücadeleyi vermeye de hazırız. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın ki bu sendika Nestle işçileriyle beraber bu mücadeleyi en iyi şekilde verir. Buradan sesleniyorum. Gerek işverene, gerekse bu salondan mesaj almak isteyenlere sesleniyorum. Bu şartları normalleştiren, bu şartları bir anlaşma ile sonuçlandıran bir şekilde davranın. Aksi takdirde bizim bu konuyla ilgili yapacaklarımızı test etmek istiyorsanız, bizim bu konuyla ilgili yapacaklarımızın ne olduğunu görmek istiyorsanız, biz bunu bir bütün içerisinde göstermeye kararlıyız arkadaşlar. Nestle işçisinin sendikasıyla, temsilcisiyle birlikte göstermiş olduğu bu birlik, bu dayanışma için ben bütün arkadaşlarımı ayrıca tebrik ediyorum. Bir toplu sözleşmesi düşünün ki dört oturumda bir sendika işçisiyle, temsilcisiyle, sendikasıyla bir birlik, bütünlük içinde olsun. Bir işveren düşünün, ilk oturumda getirmiş olduğu tekliflere bakıyoruz. Bırakın bizim isteklerimizin, tekliflerimizin karşılanması bir kenara, kazanılmış olan toplu iş sözleşmesiyle sendikal mücadeleyle kazanmış olduğumuz hakların bile geriye gitmesini istiyor. Biz böyle bir yolculuğa, böyle bir mücadeleye çoluk çocuğumuzun rızkı, alın terimiz ve emeğimizin karşılığını almak için çıkıyoruz. Başka hiçbir amacımız yok arkadaşlar.
Buradaki arkadaşlara sormak lazım. Arkadaşlar süre uzasın mı uzamasın mı?
Arkadaşlar bir daha söylüyorum.
Şimdi Mustafa Bey, ben bir bitireyim, siz bitirdiniz, belli değil.
Buyur, bitir.
Şimdi biz ee, bizim görüşmeyle ilgili bir şeyimiz yok. Sonuçta grev sürecinde de görüşebiliriz. Grev kararı aldığında da görüşebiliriz. Onunla ilgili hemfikiriz. Bizim e, merak ettiğimiz, biz madem görüşebilme e, durumumuz varken bu süresinin, bu sürenin bittiği andan itibaren bir hafta uzaması neden? Biz onu merak ediyoruz. Madem biz görüşüyoruz sonuçta işverenle, niye süre uzuyor? Ben onu merak ediyorum.
Arkadaşlar, ara, arkadaşlar e, bir daha söylüyorum.
Yani
Biz Toplu iş sözleşmesi istek ve tekliflerimizde kararlı tutumumuzda bir değişiklik yok.
Tamam.
Üç, arkadaşlar bir dakika söylüyorum.
O zaman
Üç gün geçse de yok. otuz üç gün geçse de yok. Bizim tutumumuz net.
otuz üç olmasın, otuz üç.
İşveren bize ne vereceğini
Diyorsunuz ki bize işverenin ne vereceğini daha bilmiyoruz diyorsunuz. Verdi vereceğini daha neyi bilmiyorsunuz ki yani. Diyorsunuz ki şimdi bize gidelim bir daha bir oturalım görüşelim. Sanki bu taslağı kabul edeceğini zannediyor musunuz siz?
Arkadaşlar
yani bizim hep sorularımızın arkasında şu var. Geçmiş yıllarda hep ağzımızın yandığı için, tamam mı? Yani birileri gelip biz işte yüzde yirmi istiyoruz, yüzde on sekiz istiyoruz dediği zaman biz inisiyatif aldık. Yüzde on, yüzde sekiz, yüzde on iki imza attık dediğinden dolayı biz de soruya soruyla karşılık konuştuk değil.
anladım, anladım. Adam bana önümüzdeki hafta çağırdığı zaman yüz yirmi lira değil de iki yüz kırk lira veriyorum derse ne diyeceğim yani. Ya hayır.
Başladık bir saniye. Toplu sözleşmeye başladık mı? Ocağın ilk haftasında biz istemiyoruz. Ocağın ilk haftasında süreç başladı. Ocağın ilk haftasında işveren biz ne istiyorsak versin demiyoruz. Ama aradan dört ay geçmiş. Süre dolmuş. Bu süreden sonra işveren gelmiş yetmiş beşten yüze çıkarmış da yüzden yüz ona çıkarmış da süre dolmuş. Süre yani biz daha neyi bekleyeceğiz? Bu zamana kadar işveren neredeydi yani? Yani
Bu toplu iş sözleşmelerini sendika adına yürüten tek yetkili insan benim. Arkadaşlar greve de çıkarız, bal gibi de çıkarız. Ne demek çıkamayız yani? Böyle
Sözleşmenin başından beri işçiler olarak, arkadaşlar olarak tek bir şey söylüyoruz. Taslak bütündür. Veriyorlarsa gidin alın. Kimse bir şey demiyor. Ama bu süreci altı gün işte bilmem ne uzatıp yani siz sorun. Taslağı komple kabul ediyorlarsa gidin imzalayın. Ama etmiyorlarsa iki yüz elli vermiş.
bitti, bu kadar basit.
Yok bilmem iki yüz vermiş.
Bu kadar basit.
Önemli değil. Biz bunun yani bizim sıkıntımız bu. Yani süre bu yüzden uzamasın.
Anladım.
Yani bu anlatmak istediğimiz bu yani.
Çok doğru söylüyor. Bizim de bugün e, hedefimiz üç gün evvel, iki gün sonra mı meselesinden ziyade hedefimiz bu taslaktaki istediklerimizin tamamını almak.